Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber anlamışsınızdır. Çok eski değil ama eski bir bölümümle beraberiz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Rainbow Friends'in ikinci bölümünü çekmiştim ve üçüncü bölümü gelmemişti. Ve arkadaşlar ben bu konuda çok düşündüm. Artık Rainbow Friends'te oynayabildiğim kadarında oynayacağım. Mesela mavi canavarı geçtim mi? Yeşil canavarı geçemedim mi? O zaman bana bay bay. Öyle arkadaşlar. Yani özlediniz mi bu bölümü bilmiyorum. Ama bence özlemişsinizdir. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar video başlamadan önce kanalıma abone olup bildirim açıp ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. O zaman sizleri severek bütün herkese veda ediyorum. Başıma kötü bir şey geleceğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Güzel bir geziye çıkıyorum. Gezi turuna çıkıyorum. Ama ben bunu bilmiyorum ki. Yanlış yere gidiyorum. Şoförü uyarıyorum ama şoför diyor ki kızım ok buradan gidiyor, sen ne diyorsun diyor. Neyse arkadaşlar. İnşallah yeşil canavara kadar geleceğiz arkadaşlar. İnşallah. Şimdi arkadaşlar artık bölüm bölüm yapmak istemedim. Çünkü mavi canavarda ölüyorum. Oyuna tekrardan başlıyorum. Yeşil canavarda ölüyorum. Bu sefer yine tekrardan başlıyorum. Ben de bölüm bölüm değil bombalama gideyim diyorum arkadaşlar. Herkes burada neden yapıyor? Arkadaşlar Odd World ne demek? Yorumlara yazar mısınız? Çünkü ben bilmiyorum arkadaşlar. Odd'un ne demek olduğunu bilmiyorum. Fantastik mi? <laughs> Ama fantastik olmaz. Ya şoför galiba kör arkadaşlar. Pardon da orada koskocaman tabela var yani. Tövbe. Aa gitti. Gitti güzel kız şimdi. Ne olacak? Ailesinden haber alamayacak. Yazık bu kıza. Ben de böyle yapacağım artık. Herkes öyle yapıyor. Bakar mısınız? Neyse arkadaşlar. Ay çok güzel bloklar. Aa nereye gitti? Aa arkadaşlar ben oyunun sesini açmadım. Dur bu kadar yeterli bence. Tamam. İnşallah.
Arkadaşlar sesim çıkmıyor ama 3-4 tane bulunmuş. Şimdi ben onu 7'ye çevirmeye gidiyorum. Evet, böyle gideceğim arkadaşlar. Çok hızlı gidiyorum değil mi? Bayağı hızlıyım ya. Aferin bana, çok hızlıyım ya. Canavar sesi geliyor. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nerede bu canavar ya? <coughs> Vallahi çok yakından geliyor. Ben de ona gidiyorum, o bana geliyor. Üf, nerede bu be? Tiyatroda mı anlamadım ki ben. <coughs> Aa, bir tane daha bulurlarsa diğer üçü bende çünkü. Orada mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Vallahi tipi tip ya. Şaka yapmıyorum, tipi tip. Neyse arkadaşlar. Çok güzel. Geriye beklemek kaldı. Ay. Ay, kim yiyecek, kim yiyecek? Ay. Arkadaşlar. Şuradaki arkadaş. Bence dondu kaldı. Neyse arkadaşlar. Ben şu kuzunu istiyorum. Bana ne? Ne istiyorum ben? Ana. Kim video tamamladı gören varsa yorumlara yazmayı unutmasın. <laughs> Çünkü ben artı 50 aldım. Allah'ım, bu canavarın ismi ne acaba? Kesinlikle yeşil canavar değil. Yeşil kör canavar. Evet. Çok mük bir cevap. Ama baya baya mük bir cevap.
Ay kaç kişi gitti? Yazık. Yazık sana. Aa, bir kişi gitti mi? Allah Allah. Adam şu adam var ya, lan bir gel. Şu adam var ya, şu adam. Şu Ramyar 2016. Daha demin şurada Bağcılar oturuşu yaptı. Aha. Tamam. Vallahi mı? Hiç bilmiyorduk ya. Arkadaşlar ben hiçbir zaman yok. Hiçbir zaman mor canavarı geçemedim. Size şu an <laughs> gerçekleri söylüyorum. Şimdi mama bulacağız değil mi? Arkadaşlar benim taktiğim, çekilin bakalım. Anında burada bekleyeceğim. Yeni taktik. Evet, çok mük değil mi? Taktik bayağı büyük ama. O kadar büyük ki. Neyse arkadaşlar. Geriye kaldı beklemek. Biz de buradan bir şeyler bakalım. Bu ne? Bir şeylere bakıyorum ama neylere baktım hiçbir şekilde fark etmedim. Bay bay kardeş. 9 tane bulmuşlar. Hadi arkadaşlar son 6 tane. Yazık. Aa, bu Bağcılar oturuşlu adam gitti. Tövbe. Ne oluyor? Başka bulunmayacak inşallah. Yani tövbe. Galiba ben arkadaşlar turuncu canavarın turuna tek başıma gireceğim. Artık bir yerlere gidiyorum ama nereye gidiyor hiçbir şekilde bir fikrim yok. Bismillah. Ay. Ya çok ses çıkarttın. <clears throat> Ay. Bu hiç güzel bir ses değil. Kötülüğün sesi. <gasps> Ay, yakınlarda biri öldü. Hareket etmiyorum. İşte. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar galiba 3 kişi kaldık. Evet. 3 kişi kaldık vallahi. Yoklar arkadaşlar. İyi. Arkadaşlar bu arada arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi burada. Ay. Nerede bu? Sesi geliyor ama kendisi yok. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> 2 kişi kaldık kardeş. Sen burada kal. Ben kadere razıyım. Gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arkadaş tek kalırsa galiba intihar edecek. Aa, buldum. Ama burada. Vallahi açamam ben. Yok, çıkmam. Asla çıkmam. Kardeş neden oyundan gitti? Aa, kız oyunda. Lan nereye? Kaderime razıyım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin.
Ay. Arkadaşlar bir döndü. Ay. Kalpten gidiyordum valla. Ama ben harbi kaderime razıyım. Oğlum ye beni. Yesene. Kardeş ben. Girdik ağzına, aldık o kokuları. Ay. Ne maceraydı be. Arkadaşlar bakın. O kaderime razıyım şeyinde. Hani ünlem çıktı ya. Bütün bildiğim duaları okumadığıma rağmen kurtulmayı başarmış bulunuyorum. Bence bana bir alkışlar gelsin. Çak çak çak. Evet, büyük alkış geldi. Ay, başladığımız yerde bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar. Bak zıplayacaktım. Oyunda zıplama olmadığı için zıplayamadım. Dıt dı dıt dı. Hadi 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 hadi. Ay. O zaman arkadaşlar. Bitti. Bitti gitti. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arkadan veya bir yerden ses geliyorsa çok özür dilerim. O zaman bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim açıp ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Dur kutumla bay bay yapayım. Bay bay. Saklandım.